Hello hello. Biz normalde başından beri bu otele gelecektik ama şurası sarımsağa benziyor aslında dış görünüşü, maymun görmeye.
Welcome to jungle.
<laughs> Hello hello. Değiştirdik otelimizi. Burası balkon. Şimdi size odamızı gösterelim. Odamız burası. Buraya böyle güzel içecekler koymuşlar. Burada işte şey var. Ne bu? Kurutulmuş meyve, muz falan fistan. <laughs> Diğer, diğer yerde minibar yoktu. Nereye çekiyorsun? <laughs> Burası banyomuz. Burada makyaj falan yapıp burada video çekeceğim. Şimdi gidiyoruz. Tartı var. Aa aşkım bak. Şapka ve çanta falan var. Çanta var.
Oha! Bu şeye gitmek için galiba.
Evet, çok tatlı. Çok güzel.
Takabilir miyim? Ben de takayım mı?
Ah. Burada işte içme suyunu kullanmayın. Normal şöyle su kullanın. Ağzınızı bununla çalkalayın falan demelerinin sebebi aslında pis olması değil.
Ama bence bu da şey.
Ee, pis olması değil.
Bu da temiz su değil.
Bağışıklıkları yüksekmiş. Bizim bağışıklığımız düşük olduğu için aslında bu tarz işte hastalık vesaire oluyormuş. Normalde bir şey olmuyormuş. Bağışıklığınız düşü-, düşükse eğer işte bali beli falan olan o hastalıklardan oluyormuş. Ee, bura böyle küçük orada havlular var. Burada yine banyo için alan var kocaman. Havlular vesaire işte tuvalet vesaire. Burası böyle. Böyle kapanıyor. Böyle. Balkonumuzun manzarası şimdi. Size onu göstereyim. Direkt havuzu görüyoruz. Burayı da çekeyim. Herkes uçurtma uçuruyor ama uçurtmalar şey biraz değişik, ejderhalı, yarasalı falan. Çok güzel. Nasıl ama odamız? Signorita.
Oda gibi oda hissettim şu an yani. Bunları yiyebiliyor muyum?
Bir önceki otel odasında bilmiyorum.
Bunu böyle yiyebiliyor muyum ya böyle ham diye?
Dene. Bir önceki otel odamızda, otelimizde daha doğrusu, biz normalde başından beri bu otele gelecektik ama niyeyse o otele verdiler bizi ve o otel buradan daha güzelmiş güya ama çok kötüydü. Havlular pisti, yerler pisti, lavabonun içi pisti.
<laughs> En iyi otelmiş.
Odada ayna yoktu.
Buradan daha iyiymiş güya.
Odada ayna yoktu. Mini bar yoktu.
Buradan daha iyiymiş güya.
Yani çok kötüydü ve çok gürültülüydü.
Yersen.
Çok kötüydü ama şu an değiştirdik tabii, söyledik hani kalacağımız otel bu değildi bizim vesaire diye.
Aşkım yılan derisi gibi bu.
Değiştirdik.
Yılan derisi gibi. Bak, dokunmak ister misin?
Ay ay çok tuhaf.
Bunu mesela böyle yememiz mi lazım?
Büyük ihtimalle öyledir.
Yılan derisi gibi.
Nasıl kokuyor? Peynir gibi kokuyor bu arada. Benim sevmediğim köy peyniri. Nasıl? Güzel.
Çok garip bir tadı var.
Evet, değişik tadı var.
Elma yiyor gibi yiyor be.
Ananasa da benziyor tadı. Kuru, kuru ananas tadı.
Evet.
Şurası sarımsağa benziyor aslında dış görünüş ama e, kuru ananas.
Hı, çekirdeği de var.
Aa,
Biz burayı ayarlamadan önce bize iki tane otel söylendi. Bir buradaki Ubud'daki, bir de Seminyak'taki. Buradaki direkt burası söylendi. Normalde biz kendimiz bakıyorduk falan. Turdaki adam burayı gösterince dedim, tamam okey, direkt burada kalalım. Ev mev falan uğraşmayalım. Bir de çok şey duydum burada. Bugün bizi gezdiren kız da çok söyledi. Airbnb'de çok fazla dolandırma oluyormuş burada. Neyse abi dün otele girdik. Normalde ben de algı falan sıfır. Ebru daha iyi bilir her şeyi ya. Her şeyi de.
şok oldum böyle bir şey yapmasına.
<laughs> Abi otele girdik zaten, indik arabadan. Dedim ki bizim otel bura mı? Evet dedi. Çıktık işte, bizi turu düzenleyen bizi karşıladı. Dedim bizim otel <laughs> bura mı?
Ama zaten otelin girişinde direkt şey olduk. Yani birbirimize bakıp burası mı o baktığımız yer falan olduk.
Burada mı kalacağız? Dedim ki biz burada mı kalacağız? Evet dedi, oteliniz bura. Akşam gittiğimiz için dedim tam net anlayamadım.
Bir de manzara falan çok güzel diyor otelin manzarası.
Abi aynen <laughs> yani iyi hatırladığımız kadarıyla. Abi otele bir attım, yolu gösteriyor. Yanında mutfak var, mutfağı gösteriyor. Dedim burası bizim otel değil. Aşağı indik, konuştuk. De diyor ya neymiş? Burası daha iyiymiş. Aynen kanka, burası daha iyi. Çevir de burası daha iyi görsünler. Burası daha iyi kanka.
Zaten oraya da çekmiştim. Koyacağım zaten de. Yani havuzuna bak, çevresine bak. Ya onu geçtim. Odayı çekmedik orada. Çekseydik keşke de yani odası, odası okey bu arada yani. Hani manzarayı da boş verin. Odası bile yeterli bence. Çünkü orası çok kötüydü. Çok kötüydü. Rezalet yani.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Airbnb'den falan evde bakıyordum bu arada. Yani orada kalmaz mı eğer burada kalacaksınız deselerdi. Duşa girmedim ben.
Çok ben mecbur girdim çünkü girmek zorundaydım yani duşa.
Şu an var ya. Yani sigara çekiyor. Pro şuradan içer.
Hmm.
O korku sana yeter.
Güno. Güno güno. Güno.
Günaydın.
Maymun görmeye. Maymun canın en sevdiği. E nereden soracağız? Ne taraftaydı? Ay. Ay yanlış yürümüşüz ay. Ay. Fransız kahvaltı yapacağımız yer. Müthiş bir yer. Smash et Avo yazanı seçeceğim ben. Bunu vintage dükkanından almıştım. Tunalı'dan. Kasi. Ogo hogo. Can'ın kahvaltısı. Benim kahvaltım. Hazırız.
Hazırız.
Monkey.
Oğlum bunlar hep dahil dahil.
Sevdiğim balon var burada.
Yine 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 balık. Geler.
Nerede bu maymun abiler?
Benim akrabalar yine iş başında ya. <laughs> Benim akrabalar.
Ne?
<laughs> Yılanlar.
Yılan mı?
<laughs> Aşkım bak orada.
Buraya böyle... Hani lan? Ana.
Karşında.
<laughs>
O arkasında arkasında.
Peki yiyecek falan verebiliyor muyuz?
İçeride var bazen.
<gasps> Ay çok güzel. Ay, küçük maymun. Bebek maymun. Aa, aa.
Ada di dalam kan ya.
Aşkım aşkım. Aa!
Aa, eve götürecek ya.
Aa! <laughs>
Bir yesinler diye.
Isırdıydım
Ya bir şey olur mu?
Hayır.
Ben çok hiç götüremedim.
Gel. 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 Aa.
Sizi sevmiyorum.
Beni sevmedi.
Oha. Biraz dikkat sizin şey gözlükleri.
Oo.
Aşkım aşkım aşkım. Kolyelerini çaldı.
<laughs>
Aşkım.
Aa.
Aa.
Aa, aa, küpemi çaldı harbiden. Hırsız! Hırsız maymun.
Ne diyor ki burada tatlı diyorlar, içeride böyle yapamaz diyor.
Hı?
Gerçekten mi?
Ne?
Oha.
Çünkü sen içeride çok kalabalık ya.
Hı hı.
Bir, ki, bir tane geliyor, hepsini geliyor şunu alayım.
Aa, bunlar diyor tatlı
Ha ya içi orada yapmayalım.
Evet.
diyormuş.
Hı.
Bunu yapamaz diyor.
Eğer guide yoksa yapmayın diyor.
Aşkım aa şunlara bak bak gitti o da. Şu da aşkım şurada dur.
Oha. Ya bir yaşında.
Evet.
Yumuşacık elleri falan.
Oğlum maymun da.
Bebek var.
Bak onda da var.
Aşkım.
Seviyor musun?
Evet, çok tatlı. Erkek ya. Erkek. Düşecek ama.
Burada bunu alıyorum.
<laughs>
Böyle bir.
Ah. Kuyruğundan çekiyor. Aa. Aa, mutlu musun maymunları gördüğün için?
Ormanımdayım, jungle'ımdayım.
He?
Welcome to jungle.
<laughs>
Ormanım.
Aa, aşkım biri bana geliyor. Çok korkutucu bu. Yanımızda duruyor ya bir de. Aa, şu an şey çekti mi?
O ne lan, o nereye?
Uy, yanımda. Oo.
Bak.
Ah.
Üstüne oturdu.
<laughs> Bir sürü bir sürü. Abim.
Yaşlı.
Abim hoş geldin.
Hayat beni üzmüş ya.
Reis. Birden kavga etmeye başladılar ama.
Çok büyük şu. Gel, gel.
Takla falan atıyor ya.
Çok korkuyorum ya.
No. No. Doydu ve gitti ya. Küçük. Aa. <laughs> Merhaba.
Ne yapma aşkım elini? Vallahi dalar ha.
Çok değişik bir tipi yok mu ya? Aa, hıçkırıyor ya.
Tamam kanka.
Çok küçük, beni alıyor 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 gidiyor. Bundan mı korkuyorsunuz? Ne bu? Ogohogoh mu?
Bazen ruhu geliyor bak.
Ne bunun adı?
Rangdı. Ay.
Randu. Ran.
Bunu <laughs> kalktı.
<laughs>
Şunu gerçekten çok korkuyor bizim Baliler.
E çok korkunç ama.
İçinde insan var, böyle yapıyor. İçerideki sonra bir kıyafetin var, şöyle geldi.
Ha evet, izlemiştim.
Böyle. Sonra bir tane beyaz aa, böyle.
Aa. Bu onun arkadaşı mı? <laughs> Celiluk.
Çek.
Celiluk. <laughs> Bizim akrabalar daha korkunç bu arada.
Böyle yapıyor.
<laughs> Bundan çok korkuyorlarmış, öyle yapıyormuş. Bu da diliymiş.
Gözünü açık ya. Bu çok güzel yapıyor.
üç bin beş yüz dolar sen bana ver, ben aynı hareketi yaparım sana. <laughs> Ne yapıyor?
Ağzı açılıp kapanıyor.
Böyle yapıyor. Açılı kapalı şöyle.
Ha.
Kisi. Arkası kisi böyle.
İki kişi.
Hiç görmedim böyle.
O çok güzel.
<laughs>
Bayağı güzel. Aa, burada da tütsü koktu. Aa, çok güzel bu.
Bizim öğretmen Tanrı'nın Devi Saraswati diyor.
Ha.
Adı ne?
Devi Saraswati. Ya orada yazdı zaten.
Serhat.
Her bir okul var bu.
Ha.
Ha öyle mi?
Her, her yer. Okulda bunu var.
Az önceki.
Evet.
Oy.
İkincisi.
Ah, ikimiz. Biz.
Şunu Ebru Hanım ve Can, Can Bey.
<laughs> Şu diyor ikimiz, şu Ebru Hanım ve Can Bey. <laughs>
Ne? Aşkım.
Hı.
Şu yumruğu yemiş. Ne yapıyorsunuz lan ha?
Aa. Aa.
Ne ne?
Aa.
Ha.
Aa.
Bak bak.
Isırdı.
Gel biraz sıkıntılı. Gel gidelim biraz.
Muz parası, bahçıvan kedi.
Ben.
Ne?
Çeksek sonra beraber olmasın mı?
Olsun.
Güzel poz ver. Güzel poz ver. Çekiyor şu an. Aa, çekiyor çekiyor. Aa. Ellerin niye öyle aşkım?
Adam yaptırdı.
Tam poz ver. Oh boy, çok ağır. Çok korktum.
Siz de aynı elin.
Ay.
Ne yedi la?
Şey, çekirdek verdiler.
Çok kötü çekiyor ama bu adam ya. Hiç beğenmedim açılış açısını falan.
Niye?
Dur.
Çok önemli.
Evde döndü ya böyle baktı ya ağzıma, dilime saldıracak falan sandım, çok korktum.
Evet.
Şimdi öğle yemeği yemeye geldik. Şöyle bir yere. <laughs>
Var mı?
Fark etmez, ne önerirsin?
Nereye? Üstünü ne zaman değiştirdim bu?
Ha, arabada.
Evet.
Ne önerirsin?
Şunu zaten şey, fişlere.
Hı hı.
Burada da var. Yemek istiyor musunuz?
Ha?
Nasi goreng.
O ne?
Şey, şöyle bir şey.
Güzel mi tadı? Nasıl? Ekşi mi tatlı mı?
Ekşi değil, tatlı da değil.
Baharatlı mı?
Umami. <laughs> Umami biliyor musunuz?
Umami. Bundan alayım o zaman.
Ne istiyorsunuz?
Hı.
Yoksunuz.
Ya buraya geldin hamburger mi yiyeceksin gerçekten?
Neyi?
Maymun deneyimin nasıldı? Gel kameralara anlat.
Normal bir gündü benim için.
Niye? Kameralara.
Benim için normal bir deneyimdi yani. Normal yaşantım.
Ya aşkım.
Odamdaki bir günüm yani.
Keşke şöyle dans etseydiler.
Onlar goril aşkım. Keşke goril şey de olsa, adası.
Olsun. Öyle maymuna dokunduğun gibi dokunamazdın ona.
Bilmiyorum, kemiklerimi kırar.
Sonra şöyle parmağı bir vursa uçardın.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yüz insan bir gorili yenemez abi. Vay.
Bence şey kokusu var böyle havada.
Sabahın sekizinde kalktık ya.
Baharat. Değil mi?
Evet.
Baharat ve şey tütün kokusu var. Şey tütün böyle. Yaktıkları tütün kokusu. Evlerde yaktığımız tütün kokusu var.
Aşırı iyi.
Hemen ben de bakayım.
Aşırı iyi. Kendine dragon fruit söyle. Değiştir istiyorsun.
Ben beğenmedim.
Var mı?
Bir tadı yok gibi. O yüzden bence midesiz olduğu için her şeyi seviyorsun.
Ben de ondan söyleseydim keşke.
Benim yemek. Canın yemek.
Yalan o benim yemeğim.
Hmm.
Evet.
Öyle biliyorum ki kusacakmışsın gibi biraz sonra. <laughs> Söylesene nasıl? Güzel mi? Kötü mü? Onu bilmiyorum da.
Hmm. Bunun tadı mükemmel.
Oha.
Burada yürüyerek gidiyor musunuz? Yoksa Luwak Evet.
Ha bak kiralamış aşkım. Aa bak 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 gidiyor.
O Zeppelin. Onu ben daha önce yaptım.
Evet yapalım mı?
Salıncağı almayacağım. Sana alıyorum salıncağı. Suyun.
Şimdi burası pirinç tarlasıymış. Burada ücretli salıncakla sallanıp kıyafet kiralayabiliyorsunuz. Böyle uçuş uçuş kıyafetler vardı ya sosyal medyada. Onları kiralayabiliyor musunuz? Bisikletle böyle geçebiliyorsunuz. Bir telin üstünden. Bir de zipline'dı galiba. Onu yapabiliyorsunuz. Göstereyim. Mesela adam öyle gidiyor. Burada da salıncak var.